Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, YouTube'da keşfet bölümü var. Buraya baktığınız zaman en fazla rağbet gören, en fazla izlenen videoları görürsünüz. Genelde de bir dizi, bir film, bir şarkı veya saçma sapan bir programın trendlere girdiğine şahit olursunuz. Ama çarşamba günü akşam Yeni Şafak gazetesi tarafından yüklenen bir video trendlerde bir numaraya yerleşti elhamdülillah. Bu video neyi anlatıyor? Bir hidayet hikayesini anlatıyor. Meriç Erkan iken Mahmut Erkan olan bir kişiden bahsediyor. Bu abimizi tanımıyoruz. Ama izledikten sonra tanıdık ki bundan 2 sene önce, 3 sene önce acayip bir haldeyken, acayip bir yaşantısı varken Rabbimiz Celle Celaluhu kendisine hidayet nasip etmiş. Elhamdülillah bambaşka bir abimiz olmuş. O zamanki hareketlerine bakıyorsunuz, bir de şimdikine, arada dağlar kadar fark var. İslam ne de güzel yüzünde ve simasında parlamış. Şu ayet-i kerime aklıma geldi. Estaizu billah. اَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنْهَا. Ölü iken kendisine hayat verdiğimiz ve İslam'ın nuruyla yürüyen bir kimse, zulmün, küfrün, isyanın karanlıkları içinde kalan kimse gibi olur mu? Asla olmaz. Elhamdülillah bu abimizde bunu gördük. Bu abimizin hidayeti, halindeki bu değişiklik bize şunu da gösteriyor değerli kardeşlerim. İbrahim Hakkı Hazretleri oğlu Şakir'e demiş ki, harabat ehline hor bakma Şakir, defineye malik viraneler var. Oğlum Şakir, üstü başı eski, perişan vaziyette veya yaşantısı çok bozuk adamları görüp de sakın ha onları hor görmeyesin. Defineye malik viraneler var. İçinde, altında define bulunan nice yıkık binalar var. Baktığın zaman yıkılmış, hiçbir işe yaramaz. Ama altında öyle bir define var ki o enkazı kaldırmak gerekiyor. Evet, şu anki yaşantılarıyla çok bozuk bir hayat içinde olan kişiler olabilir. Asla hakir görmeyeceğiz. Onun da hidayet bulabileceğini, onun da Meriç iken Mahmut olabileceğini düşüneceğiz, nasihat edeceğiz. Güler yüzle, ahlakımızla, davranışımızla, ona olan yaklaşımımızla İslam'a davet edeceğiz. Belki de bizi geçecek.
Evet, Allahu Teala Hazretleri bu abimizin hidayetini mübarek eylesin. Rabbim Türkiye'nin gündemine böyle güzel videoların oturmasını nasip eylesin. Ne güzel nasihatlerle bitiriyor. Diyor ki hiç kimse ileride pişman olacağı şeyleri yapmasın. Allah ömür verdiği takdirde önümüze bakıp ben o değerli, kıymetli gençlik yıllarımı nasıl geçirmişim, nasıl böyle isyan yollarında geçirmişim diyecekleri şeyleri yapmasınlar. Tabii bu abimiz yaşamış, hidayet bulmuş, pişman olmuş ama belki de onun kadar biz yaşayamayacağız. Böyle bir şansımız olmayacak. Onun için dünyaya geliş gayemizi bilelim. Ne kadar isyanımız olursa olsun tevbe istiğfar edip Allah'a yönelelim veya bu yolda olan insanlar varsa onları güzel nasihatla beraber uyaralım. Belki de bizi geçecekler. Allah hepimizi iman üzere sabit eylesin. Rabbim Meriç iken Mahmut olan abimizin hidayetini hayırlı eylesin. Hayırlara, birçok hidayetlere vesile eylesin.